Orta kalınlıkta bir yün kullanıyorum. Tığ numaram 3. Model 8 ve 8'in katları üzerine kurulan bir model. Zincirimizi çekelim. Modelin kurulumuna başlayalım. Hemen buradaki zincir yuvasına bir sık iğne yaparak başlıyoruz. Ardından bir doladım. 1, 2, 3, 4. zincir yuvasının içerisine 8 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine 3 tane zincir yuvası saydım. Dördüncüye battım. Bir sık iğne ile sabitledim. Şimdi yine dördüncü zincir yuvasına batıyoruz. Aynı yuva içerisine 8 tane ikili trabzan yapalım. 8 trabzan yaptım. Yine dördüncü yuvaya bir sık iğne ile sabitledim. Aynı işlemi tekrarlayarak devam ediyoruz. Dördüncü zincir yuvasına batıyoruz. 8 trabzan yapıyoruz. 8 trabzan yaptım. Yine dördüncü zincir yuvasına batıyorum. Sık iğne ile sabitledim. Aynı şekilde devam ederek kurulumu yapalım. Son olarak sık iğne ile sırayı tamamladım. Diğer renge geçiyorum. Sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sık iğne yapmıştım. Yuvasına batıyorum. Bir tane trabzan yaptım.
Ardından 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir doladım. Bu aradaki sık iğnenin yuvasına batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. 2 zincir, aynı yuvaya bir trabzan, 6 zincir çekiyorum. Tekrar bu yuvalara batarak bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yapıyorum. Bir sonraki sırada öreceğimiz yuvaları oluşturmuş oluyorum. 6 zincir çekiyoruz. Bir sık iğne yaparak başlamıştık. Onun yuvasına batıyorum. Bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yaptım. Şöyle örgümü çeviriyorum. Ön yüzdeyim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvanın içerisine 4 tane trabzan yapıyorum. 4 trabzan yaptım. Kenar kısımlarda modeli yarım uyguluyoruz. 4 bu kenarda, 4 de bu kenarda yapıp bitireceğiz. Kaydırarak çünkü model uygulanıyor. Şöyle orta kısımdaki trabzanın yuvasına battım. Çekmiş olduğumuz bu 6 zinciri de arada tutarak birlikte örüyoruz. Sonrasında yuva içerisine 8 tane trabzan yapalım. Aynı şekilde devam edelim. Sıra sonuna geldim. Son olarak köşedeki yuvayı da 4 tane trabzan yapalım. Modeli yarım uyguluyoruz. Burada 4 zincir çekerek başlamıştık. Bu kenar kısmını oluşturuyor. Bunun için de bir trabzan fazla yapıyoruz. Kenar kısmında kullanmamız için. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Diğer rengime. İpimi kesmemiştim. Bu şekilde yürütüyorum. Bir zincir ile sabitledim. Örgümü çevirdim.
1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen bu kısma yuvaları oluşturuyorum. Bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yuvayı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, bir doladım. Bir trabzan yapıyorum. 2 zincir, aynı yuvaya bir trabzan. Bu şekilde devam ediyorum. Son olarak bu kısma yuvayı yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Köşe kısma batıp bir sık iğne yaptım. Örgümü çeviriyorum. Şöyle hemen bir zincir çektim. Aynı yuva içerisine bir sık iğne yaptım. Doladım. Yuvanın içerisine 8 tane trabzan yapıyorum. Ardından bu orta kısma batıyorum. Aradaki zinciri ile birlikte örüyorum. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay örülebilen bir model. Şöyle birkaç sıra daha ördüm. Bakın çok güzel, hoş bir model. Bunu battaniye şeklinde ördüğümüzde hangi renk ile başladıysak son sırayı o renk ile bitirelim. Kenar kısmını da yine o renk ile örelim. Nasıl yapabiliriz onu da göstermek istiyorum. Buradan itibaren bu sık iğne kısmına 8 tane trabzan yapalım. Sonra modelin yuva kısmına da bir sık iğne yapalım. Bu şekilde devam edelim. Bu kısma 8 tane trabzan yapalım. Buraya da sık iğne ile sabitleyelim. Yine buraya da geldiğimizde de bu kısma 8 trabzan, bu kısma batarak da sabitleme yapalım sık iğne ile. Bu şekilde kenar kısımlarında örüp battaniye olarak kullanabiliriz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşana dek sevgiyle kalın.